Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri'nde tarafından takip edilen ve yayımlanan raporda, Amerika Birleşik Devletleri'li yetkililer, Kuzey Kore'nin, ülkenin füze savunma sistemini aşabilecek yeterli sayıda kıtalar arası balistik füzeye sahip olma yolunda hızla ilerlediği bildirildi. Yonhap'ın haberine göre, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi Stratejik Duruş Komisyonu, ülkenin uzun vadeli stratejik politikalarının incelendiği raporunu yayımladı. Raporda 2027-2035'te Çin, Rusya, Kuzey Kore ve İran'dan gelebilecek tehditler ve güvenlik sorunları detaylıca incelendi. Kuzey Kore'nin güçlerini geliştirmeye devam ettiği ve Amerika Birleşik Devletleri ile müttefiklerine yönelik tehditlerini artırdığı belirtilen raporda, Pyongyang'ın giderek daha büyük bir tehdide dönüştüğü kaydedildi. Raporda, Kuzey Kore, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki balistik füze savunma sistemine meydan okuyabilecek yeterli sayıda kıtalar arası nükleer başlıklı balistik füze konuşlandırma yolunda ilerliyor ifadesi kullanıldı. Kuzey Kore'nin yeni nükleer füze fırlatma denemesi yapabileceğine işaret edilen raporda, birçok kıtalar arası balistik füzeden oluşan stoka sahip olabileceği vurgulandı. Raporda, Pyongyang yönetiminin güvenlik stratejisinde iki ana hedefinin bulunduğunun altı çizilerek, bu hedeflerin, Kuzey Kore lideri Kim rejiminin güvenliğini sağlamak ve Kore Yarımadası üzerinde hakimiyet kurma çabalarına devam etmek olduğu kaydedildi.